otuzları yüceltiyoruz, ona hak ettiği değeri veriyoruz. Adulthood is a Myth, Yetişkinlik bir Efsanedir kitabını daha önce incelemiştik. Şimdi yeni çıkan Adulthood is a Gift, Yetişkinlik bir Hediyedir kitabına bakacağız. İlk kitap yirmilerin, yirmilerin ortasında bir genç çizerin gözünden hayat mücadelesi ve yetişkinlikle ilgili kafa karışıklıklarına dair çizimler içerirken Adulthood is a Gift biraz daha otuzlarının başlarında bazı sorularına cevap bulmuş. Bazıları için hala vakit var gibi ama yetişkinliği kucaklayarak kendini tanımaya daha da yaklaşan karakter çizimleri görüyoruz. Eğlenceli bir kitap olmuş. yüz otuz sekiz sayfa. Son otuz kırk sayfayı yazar kendi hayat tecrübelerine ayırmış. Özellikle çizer olmak isteyenler için gelişim yolculuğundan, mesleğe nasıl başladığından ve şu anda dünyaca ünlü ve tanınır biri hale gelme sürecinden bahsetmiş. O bir Y kuşağı ve milenyum çocuğu olarak özellikle son on küsur yılda yaşadıklarını apaçık anlatarak başına gelenleri ve başa çıkmak zorunda kaldığı bedelleri açık bir şekilde anlatmış. Bence buradaki yorumların hepsi çok değerli ve bunu yaparak sonradan gelecek kuşaklara yol açmak ve hayat tecrübelerini paylaşarak onlara destek olmayı, yol göstermeyi amaçlamış. Y kuşağının değerinin bilinmesi gerektiğini söylemeliyim. Gerçekten çok naif ve ince bir düşünce bence. Bu sondaki otuz küsür sayfayı incelemek istiyorum öncelikle. Çünkü çok şeffaf ve olduğu gibi bir anlatım buldum. Kendimle bazı kısımlarına empati yaptım. Öncelikle sağlık sistemiyle ilgili yaşadığı hayal kırıklığını dile getiriyor mesela. Stresin sağlık sorunlarını arttırabileceğini kabul ederken bazı sağlık profesyonellerinin ağrıyı ya da rahatsızlıkları sadece böyle anksiyete olarak görmesi ve bu teşhisi koymalarını eleştiriyor. otuz yaşında teşhis edilen nadir bir mide bağırsak rahatsızlığı ile bu konuyu daha da kişiselleştirmiş. Yıllarca süren ağrılarının yalnızca stresten kaynaklandığına inandırılmış ve kendi acısını küçümsemiş. Halbuki bir operasyon geçirmesini gerektiren bir hastalığı varmış. Bu deneyim her şeyin aslında zihinsel olmadığını, bazı durumların karmaşık teşhis süreçlerini gerektirdiğini ve özellikle kadınların yeterince ilgi göremeyebileceği gerçeğini fark etmesini sağlamış. Ben bu yoruma kesinlikle katılıyorum. Çünkü ne şikayetiniz olursa olsun, özellikle yirmilerinizin başındaysanız ya da ortalarındaysanız, bir kadın olarak doktora gittiğinizde sorduğu sorular genellikle stres mi yapıyorsun, çok stresli misin minvalinde oluyor. Benim de başıma çok geldiği için evet ya gerçekten öyle dediğim bir an yaşadım bu satırları okurken. Sonrasında otuzlarının başlarında ancak bir takım sorularına gerçekçi cevaplar bulmaya başlıyorsun. Neden birçok sağlık problemi ilk olarak strese bağlanıyor? Doktorlar neden özellikle bu şekilde yaklaşıyor? Bilen varsa söylesin ama her şeyin nedeni stres olmak zorunda değil gibi bir bakış açısına sahip oluyorsunuz sonra. O yüzden gerçekten buralara çok katıldım. Tabii ki bütün teşhisler ve tüm insanların yaşadığı bir problem olmayabilir ama ben de yaşadığım için bir problemi çok empati kurdum açıkçası.
Sonraki bölümde yazarın milenyum karikatüristi olarak anılması ele alınıyor. Milenyumda çocukluğunu yaşamış bu nesil aslında önceki kuşaklar tarafından çocukça ve tembel olarak eleştirilmiş bir kuşak. Çünkü milenyum kuşağı dediğim aslında Y kuşağını kastediyorum. Bu etiketlere rağmen toplumsal değişimleri daha açık bir şekilde ifade edebilen bir kuşak olarak da tanımlanıyor. İş ve hayat beklentileri genellikle gerçekleşmeyen bir kuşak. İşte arkadaşlıklarına, tutkularına ve dünyayı daha iyi hale getirmeye yönelik çabalarına odaklanarak anlam buluyor. Anlam bulmaya çalışıyor. Yazar bu hayal kırıklıklarının onları ilişkilerden kariyerlere ve politikaya kadar pek çok konuda yeni yaklaşımlar benimsemeye yönelttiğini söylüyor. Deneyimlerinin Z kuşağına yol gösterici bir temel oluşturduğuna da inanıyor. Burada aslında biraz daha söylemek istediği şey bir önceki kuşağın işte belli statülere erken gelmesi, ev alabilmesi, şu kadar çocuk yapabilmesi, hayatını kendi gösterdiği şekilde düzene soktuğuna inandırması gibi beklentileri Y kuşağına yüklüyorlar ve Y kuşağı da bunları zamanla ve istenilen şekilde yapmadığında bu hayal kırıklıkları birikiyor. Biraz bunları ele alıyor Y kuşağıyla alakalı. Sonrasında Z kuşağını küçümsemekten kaçınıyor ve aksine sosyal olarak daha farkında olduklarını kabul ediyor. Çevre sorunları ve kültür çatışmalarıyla şekillenen bir dünyada yol gösterici olmayı umuyor. Gençken bu kadar bilge değildik. Onlara yardımcı olmalı ve onlara onlarla birlikte yol almalıyız diyerek her iki kuşağın birlikte çalışarak yeni bir yol açabileceklerini savunuyor. Aslında deneyimleri bunu ona düşündürmüş. Sektörde kadın olmanın getirdiği zorluklara ve mizojiniye de değiniyor. Çizim kariyerine başlarken cinsiyetinin bir fark yaratmayacağını düşünen yazar yanıldığını acı bir şekilde öğrenmiş. İnternette uzun saçlı olması gerektiğiyle ilgili yapılan baskılardan fotoğraflarının cinselleştirilmesine ve uygunsuz mesajlar almaya kadar pek çok tatsız deneyimler yaşamış. En çok hayal kırıklığına uğradığı şeylerden biri ise işte birebir yaşadığı sektördeki erkeklerin fiziksel sınırlarını ihlal ettiği ve rahatsız edici yorumlar yaptığından bahsediyor. Yaşadıklarının onu zayıflatmasına izin vermek yerine sektördeki diğer kadınlar ve cinsiyet spektrumundaki herkes için bir dayanışma mesajı veriyor. Kendisini korumaya çalışan, benzer deneyimlere sahip kadınlardan destek aldığını belirtmiş. Bu dayanışmanın ve farkındalığın gücünü vurgu yaparak bu tür deneyimlerin geçerli olduğunu, bunları yaşayan kişilerin yalnız olmadığını ve bu durumu değiştirmek için birlikte mücadele etmeleri gerektiğini ifade ediyor. Yaşıtım olduğu için yazar bir şekilde yine empati yapabiliyorum. Ben de şu ana kadar yedi sekiz yıl diyebileceğim bir süre kadar beyaz yakalı olarak çalıştım. Sırf kadın olduğunuz için sizi daha kolay lokma gördüklerine eminim. Kadınlara, özellikle bir de hiyerarşik olarak daha alt pozisyonlarda çalışan kadınlara bazı yöneticiler kalitesiz ve aşağılayıcı davranabiliyorlar. Görüşlerinizi özellikle karakterinizin ve eğitiminizin gerektirdiği şekilde sunduğunuzda Absürt tepkilerle karşılaşabiliyorsunuz. Her zaman bir erkek çalışan pozisyonu fark etmez sizden daha haklı ve daha başarılı olduğunu düşünüyor. Çoğu zaman erkekler birbirini kolluyor ve kendi akıllarında daha zayıf olanı, kadını ezmeye kalkıyorlar. Hakkını vermiyorlar ya da bir çiçek gibi açmasına engel oluyorlar. Bu söylediklerim tabii ki genelleme ve maalesef ki benim hayat tecrübem. Uluslararası şirketlerde ezik ve karaktersiz insanlarla çalıştığım için bu yorumları yapmayı kendimde inanılmaz hak görüyorum. Her erkek ya da kadın böyle bir tecrübe yaşayacak ya da yaşatacak diye bir şey tabii ki yok. Ee, yani kadıncağız internette çizdiği mimlerini paylaşıyor, çizer olarak kitap çıkartıyor ve yaşadığı bu tacizleri işte anlatmaya çalışmış kitabında. Gerçekten bu tarz insanları ezik ve acınası buluyorum. Yaptıkları işlerinden kendilerine güç bularak hayata zorbalıkla, zorbalıklarla tutunmaya çalışıyorlar. Eğer siz onlar gibi davranmazsanız sizi saf biri olmakla suçluyorlar. Karakteriniz olduğu için sadece bunu söylüyorlar. Bu gerçekten acınası bir durum ve patetik diyebileceğimiz bir durum. Her neyse, e, yazar otuz yaşına gelmek ergenlik gibi önemli bir dönüm noktasıdır diyor. Bu yaşta bazı fiziksel değişiklikler görülür. İlk beyaz saçlar gibi. İnsanların bize bakışı da değişiyor. Genç görünmek daha önemli hale geliyor. Ama bunlardan daha önemlisi otuz yaş bizi kendimizi ve hayatımızı derinden sorgulamaya itiyor. otuz yaşına geldiğinde hayatının bazı temel yönlerini çözmüş olsan da hala ne kadar çok şey bilmediğini fark etmiş oluyorsun. Yazar da buna değinmiş sıklıkla. Toplumun özellikle kadınlara yönelik yaşlanma baskısını çok fazla hissetmiş ve yaşlanmanın aslında bir ayrıcalık olduğuna inanmasına rağmen bu fikirleri içselleştirmesinin ne kadar zor olduğunu itiraf ediyor. otuz yaşına girince bir paniğe kapıldığını ve hayatını tam anlamıyla çözmüş olması gerektiği fikrini sorguladığını belirtiyor. Hala hayatının yönü ve gelecekte neler yapması gerektiği konusunda kafa karışıklığı yaşıyor. Ancak bu belirsizlikle birlikte kendini daha derinden tanıdığını, sınırlarını ve ihtiyaçlarını daha net çizgilerle belirlediğini söylüyor. Son olarak otuz yaşın çelişkilerle dolu bir yaş olduğunu, bir yandan genç hissederken bir yandan sırt ağrıları yaşamak gibi zıtlıklar içerdiğini söylüyor. Buradaki işte sırt ağrısını çıkartabiliriz, yerine başka bir sıkıntı koyabiliriz bedensel olarak. Bu kafa karışıklığının bir hediye olduğunu düşünüyor. Her şeyi çözmüş olsaydık belki de büyümek ve yeni şeyler keşfetmek için fırsatlar kalmazdı ya da aramazdık diyor. İnsanların hayatlarının belirli bir döneminde bu tür sorgulamalarla karşılaşabileceğini ve kendilerini bulma yolunda kaybolmanın bile değerli olduğunu anlatan empatik bir çerçeve çizmiş. Gerçekten okuması çok zevkliydi.
otuz yaş hem bir güven hem de bir kafa karışıklığı dönemi. Ee, her ikisini de kucaklayarak büyüme fırsatı sunuyor. Değerlendirelim derim. Şimdi düşüncelere yer verdik. Birkaç meme bakalım istiyorum. İlki şuraya eklerim muhtemelen. <laughs> Başarısızlık ve mükemmelliyetçilik arasındaki ilişkiye odaklanmış. Mükemmelliyetçi bir kişi hata yapmaktan korktuğu için kendini frenleyebilir. Ancak başarıya giden yolun hatalarla dolu olduğunu kabul etmek önemli diyor bence burada. Çünkü hayatta başarısızlıklar insanların en değerli dersleri öğrendiği anlar oluyor. Burada da aslında başarısızlığı sevimli bir karakter olarak göstererek böyle başarısızlıkla barışmayı daha kolay bir hale getirmiş gibi duruyor. Tatlı tatlı gülümseyen bir surat olarak çizmiş onu. Başarısızlıkları bir düşman olarak değil de hani bir yol arkadaşı olarak kabul etmek daha sağlıklı bir bakış açısı kazanmamıza yardımcı olur diyebiliriz. O yüzden mükemmelliyetçi olmamaya çalışalım. İkincisi kuşaklar arası çatışmalar. Burada da işte bir Y kuşağı var. Yanında bir Baby Boomers. Boomer ona sen ve senin avokado tostu yumuşaklığın bizim kadar seni güçlü yapmaz, işte bizim kadar sıkı ve dayanıklı olamazsın gibi bir şey söylüyor. Bu iki kuşak arasındaki yaşam anlayışının farkını ve Boomer kuşağının zorluklara dayanıklılığı nasıl yücelttiğini anlatıyor aslında. Bence bu Türkiye'de avokado tost üzerinden değil de Starbucks kahvesi üzerinden yapılıyordu bir zamanlar. Diğer taraftan Y'nin Z'ye bakış açısı da biraz ilginç. Sizce biz cool muyuz diye soruyor. Bu da böyle daha çok hmm, kabul görme ve aidiyet aradığını gösteriyor Y kuşağının. Kendi kimliğini sorgulamasını ve genç nesillerle arasındaki bağı yakalamaya çalıştığını ve aradığını yansıtıyor. Bir diğeri de Y ve Z kuşağı arasındaki ilişki yine. Burada Y kuşağının dünyayı daha umutsuz ve belirsiz bir yer olarak algıladığı görülüyor. Ve dünyanın sonu geliyor gibi hissetmiyor musun diye sormuş Z kuşağına. O da TikTok dansı yaparak cevap verdiğini görüyoruz. Aslında farklı bir bakış açısı ve başa çıkma yöntemi diye yorumlayabiliriz. Sonraki çizimde Boomers ve Z kuşağının bir araya geldiklerini görüyoruz. Millennials da patlamış mısırını almış ve çekişme için daha fazla bekleyemeyeceğim, İzlemek istiyorum tarzında bir heyecan yaşıyor. Tam o esnada Y kuşağı ile dalga geçtiklerini görüyoruz bu iki kuşağın bir araya gelerek. Gerçek bir tost olma hikayesi diyebiliriz Y kuşağının. Bir de son olarak yirmili yaşların başında içki, otuzların, otuzlardan sonraki içki mimi var. yirmilerde böyle içki içmenin etkilerini anlatmış. İşte gerçekten eğlence seni mutlu ediyor, enerjini yükseltiyor. Sarhoşluk sonrası işte hangover yaşadığın anda bile en fazla biraz ruh halin değişiyor gibi bir çizim var. Ama otuzlardan sonra durum değişiyor. Hangover seni daha, daha da kötü etkileyebiliyor ve moralini bozacak şekilde hale getirebiliyor. Bu muhtemelen yaşla birlikte alkole karşı vücudun dayanıklılığının azalmasından da bahsetmiş oluyor. Evet, bugünlük benden bu kadar diyebilirim. Dil sınavım var. E, yine de sizinle paylaşmak istedim bu güzel kitabı. Çok yeni çıktı. Umarım izlemekten keyif almışsınızdır ve sizin de empati yaptığınız kısımlar olmuştur.
Ee, beğenmeyi ve beni desteklemek isterseniz abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Everybody, move your feet, united.